Merhaba arkadaşlar, ben Doruk. Bugün sizlerle birlikte e, futbol e, yılbaşına özel videomuzu çekiyoruz. Hemen şöyle resmi değişti oyunun. Hemen şöyle girelim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar iki bin yirmi beşe şimdi girdik. E, yılbaşı yılbaşı özel özel videomuzu <coughs> çekiyorum. Bu arada arkadaşlar benim eski hesabım çalındı. Oyunu silip tekrardan yükledim. Yeni hesap yeni hesabım var. Neyse. Hemen şöyle açılsın. Hemen biz maça geçelim. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada size bir şey söyleyeceğim. Eğer bu videoya attığınız bu videoya beş like gelirse devamı devamı gelecek arkadaşlar. Devamı gelecek. Oyunun devamı gelecek. Neyse hemen bıdı bıdı etmeden maça geçelim. Hemen şöyle size yeni takımımı göstereyim. Hesabım çalındığı için. O yüzden hesabım çalındı. Eski hesabım çalındı. O yüzden bu yeni hesabım niye yetmiş beşlik stoper var? Çünkü Van Dijk kırmızı kart yedi öbür maçta. Neyse. Türkçe spiker indirdim bu arada. Bu arada arkadaşlar Türkçe spiker sizde yoksa nasıl olmasını istiyorsanız siz gelin, size onu da göstereceğim. Şuradan hangisine hizmet bilgilerini? Yok, bu değil. Veri bağla. Bu da değil. Hangisiydi? Bir dakika. Kullanıcı bilgileri mi? Bir dakika. <coughs> Hangisiydi ya, ben unuttum. Yardım mı? Ha, ha tamam tamam tamam, tamam. Şimdi hatırladım şimdi. Şimdi hatırladım arkadaşlar. Dil. Evet. Buradan heh, pardon bu değil. Veri indir. Bakın buradan anlatım dili. Bak anlatım dili. Eğer Türkçe spiker istiyorsanız anlatım diline girin ayarlardan. Buradan eğer istediğiniz bütün dillere, Arapça, Arapça, bütün dünyadaki diller var. Tü- Ama ben Türkçeyi seçtim arkadaşlar. Türkçe spiker indirmek istiyorsanız bu anlatım diline gireceksiniz. Zaten e, anlatım diline girdikten sonra indiriyorsunuz oradan. Neyse. Hemen hiç şey uzatmadan maça geçelim. Şöyle. Evet arkadaşlar şimdi e, Bayern Münih versus Bayern Münih versus hangi takım yapsam? Hangi takım yapsam? Hangi takım yapsam? Şuraya bakalım. İspanya Ligi diyelim.
Hangi takım yapsam ya? Yapsam ya? Danimarka Ligi falan vardı. Manchester United. Hadi. Evet arkadaşlar. Hemen maça başlıyoruz. Biz nedir o? Hmm. Hmm. Biz Bayern Münih'iz. Hemen şöyle otomatik seç diyelim. Şöyle tekrardan otomatik seç. Bakalım. Ah be. Sacha Boey sağ beke gelmiş. Sacha Boey santrafor olması lazım da neyse. Şöyle. Şöyle bakalım. Tamam. Hadi. Başlıyoruz.
Bu güzel akşamı ekranlarınıza taşıdığımız yayınımızdan hepinize hoş geldin diyoruz.
Bakın. İşte Türkçe spikerin sesi.
Keyifli bir futbol gecesi için hava oldukça uygun.
Evet, hava çok uygun.
Katılımın bu kadar yüksek olmasında hava durumunun da payı büyük.
Harry Kane, Harry Kane maç başlar başlamaz.
Kane!
Kane, ah be.
Çabasının karşılığını aldı.
Hayır, Onana çıkardı topu.
Kane çok da kötü oynadı diyemeyiz açıkçası.
Bence de çok da kötü vurmadı ya. Hani bence çok da kötü vurmadı yani. Kane. Kornere çıktı.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu.
Korneri kim kullansın? Korneri Neuer kullansın, şaka şaka. Korneri ıı, Lamuler kullansın. Hemen. Verdi pasını, Kane kontrol etti Kane.
Müthiş bir pozisyon.
Harry Kane, Kane.
Evet, şut şansı.
Gol! Gol! Gol, gol, gol! Gol!
Evet, bir kez daha sahnede.
Harry Kane bir sıfır.
Nasıl bir yetenek olduğunu anlayınca artık şaşırmamaya başladım.
Şöyle sesini açalım. Harry Kane diyor ki Manchester United seni duyamıyorum diyor.
Kalecinin durumu biraz üzücü. Bana sorarsan görmesine engel olundu. Yine de başarının hakkını vermek lazım.
bir sıfır işte bu Kane.
Zor bir hedefe inanılmaz bir gol.
Kane işte bu.
Manchester United şimdiden geriye düştü. Ne yapacaklar bakalım?
Evet. Bence de ne yapacaklarını bilmiyorlar valla.
İlerleyecek bir yol buldu.
iki sıfır mı geliyor? Bir dakika, Harry Kane orta, orta yap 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 ortayı.
Kane kafa denedi ve kurtarmayı başarıyor.
Lamela kafa. Abi Onana kurtardı da.
Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor.
Oha! Oha! Adam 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 öldü.
Diallo.
Dallo öldü az önce. Yıkıldı.
Topuklu ara pası.
Sanırım iletişim kopukluğu yaşandı.
İletişim kopukluğu falan yaşanmadı.
Evet, erken gelen bir gol. Maçta bir sıfırlık skor var.
Evet. Gol gerçekten de erken geldi. Hayır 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 hayır.
Zirkzee rakibini hızlıca geçti.
Hayır hayır hayır.
Zirkzee büyük farkla dışarıda.
Oğlum nereye atıyorum? Uzaya gönderdi topu.
İşte o böyle bir tehlike. Driplingleri çok keskin. Bir de sakinliğini koruyabilseydi.
Sakinliğini zaten korudu. Tel kafayı vurdu. Hayır hayır hayır. Dolat dolat dolat.
Güzel savunma. Çok başarılı.
Evet. Evet, Trivela harika.
Hedefini bulamadı.
Kane Trivela harika. Pardon Kane değil ya.
Mazrui.
Trivela pası geldi Jamal Musiala'dan.
Diogo Dalot. Ugarte.
Evet. Ah, Harry Kane. Kane, Kane. Oh. Top taca gitti. Şöyle ileriye doğru Kane.
Diallo.
Dallo, Diallo. Jamal Musiala.
Musiala.
Ah be.
Top açıkta kalıyor.
Abi alıyorlar topu.
Topu kaptırdıkları gibi geri aldılar. İşte geliyor.
Orta. Çok berbat bir orta yaptı Musiala.
Ve top kaleciye gidiyor.
Dalot. Dalot Upamecano. Aldı o topu Jamal Musiala.
Tel.
Tel. Tel.
Tel.
Tel. Tel.
Mükemmel bir kurtarış.
Ah be.
Top füze gibi geldi, füze.
Füze. Füze gibi mi geldi? Bu füze değil ki. Füze değil ki.
Kullanacakları ikinci korner bu. Kısa mesafeli oynuyor.
Hadi Olise, Sacha Boey.
Boye.
Sacha Boey at golü hadi. Sacha Boey. Sacha Boey.
Vurdu gönderdi.
Sacha Boey. Gol! Sacha Boey.
Gol!
Zımba gibi çaktı be. Sacha Boey.
Fark iki oldu. Altına gelecek gibi görünüyor.
Galatasaray eski oyuncusu Sacha Boey. Galatasaray'dan gitti bu arada. Sacha Boey attı iki sıfır. Zımba gibi çaktı.
Kaleciye de insaf. İş işten geçene kadar topu görme fırsatı olmadı.
iki sıfır. İşte bu. iki sıfır Sacha Boey'nin golü.
Evet, fark iki oldu.
İkinci gol iki bakış açısını da o kadar etkiledi ki. Takımların biri gol atmak için daha büyük bir baskı altına girerken diğeri ise üçüncü gol için fırsat kovalama peşinde olacak.
Kim pası. Tel. Zirke. Zirze. Oğlum adamın adını bile okuyamıyorum ya.
Bruno Fernandes müdahale edip rakibinden topu kapıyor. Kane, Ugarte mücadeleden galip ayrılıyor.
Kane. Abi bu arada faul var. Ayağına bastı da neyse. Kim Min-jae aldı Bruno Fernandes'den.
Karşı atak gelir mi?
Harry Kane. Abi ne yapıyorsunuz ya? Sacha Boey.
Tel topla güzel ilerliyor.
Şöyle yap. Tel. Oo hocam hocam hocam. Hocam penaltı.
Malacia, Bruno Fernandes,
Ya bir penaltı ayağına bastı ya. Hocam adam çivili kramponun ayağına bastı.
Boye,
Neyse.
Çok güzel. Ve şut geliyor.
Ay! Ay!
Başarısız bir deneme.
Evet, olmayacak iş değildi ama sıra dışı bir performans gerekiyordu.
Ah be. Birazcık daha iyi vurabilseydi keşke.
Lisandro Martinez.
Martinez. Havaya doğru Olise kafa.
Topu kapıyor.
Harry Kane kontrol. Harry Kane.
Kane.
Harry Kane. Kane.
Adeta şov yapıyor.
Oo hocam hocam. Ben ne yaptım? Ha, iki sıfır.
Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu.
İlk yarı bitti.
Müjdat, ilk devre hakkında ne düşünüyorsun?
Gerçekten rakipten güvenli bir mesafede kendi oyunlarını oynuyorlar. İlk yarıdaki bu etkili oyunun üzerine ikinci yarıda daha fazlasını koyarak skoru daha büyük bir farka taşıyabilirler.
İlk devre bitti. İkinci yarı başladı hemen.
Bayern Münih ilk kırk beş dakikada gelen iki sıfırlık skorla oyunu domine eden taraf.
Ya Sacha Boey niye atıyorsun taca?
Karşılaşma devam ediyor.
Bruno Fernandes.
Maino, offside yok.
Maino. Hayva. Uf abi. Ma yap Maino'nun attığı çalıma bak.
Bitirebilecek mi?
Ha harikasın. Harikasın Neuer.
Hızla gönderdi.
Tamam. Uf harika.
Tel.
Harika Rabona pası. Har telden mükemmel Rabona pası geldi.
Olise.
Havadan. Neyse. Havaya doğru.
Başarılı hakimiyet.
Kane. O pardon.
İşte orta.
Olise orta. Yaman dışarı kafa. Gol.
Ve gol!
Gol. Abi bana ne valla. Abi Onana'nın elinden sektiydi bak.
Rakiplerini iyice geride bırakıyorlar.
Bak. Kalbim duruyordu. Bak bak Olise bak.
Müthiş ortaya, müthiş son.
Güzel orta yaptı bak.
Evet, kafa toplarını koşarken kendini gizleyip hiç belli etmemeyi başarıyor.
Kafa vurdu direkt Onana. Bak Onana'nın kafasından sektiydi. Bana ne, ben bu golü sayarım abi. Ben bunu sayarım. Bana ne, hata yapmayacaktı yani. Bak direkt bak Onana'da seken top içeri girdi. Ben bu golü sayarım abi. Bana ne valla.
Skorun üç sıfır olmasıyla rahat bir maç izlemeye başlıyoruz.
Hadi.
Malacia, Olise topu kazanmak için iyi mücadele etti.
Olise ara pası. Hadi.
Lisandro Martinez. Malacia ilerliyor.
Malesya çalım attı.
Maino bayrak kalkmadı.
Maino! Of harika harika.
Sağlam bir müdahale geldi.
Göğüs kontrol Olise.
Evet, böyle planladığı
Harry Kane, ah be ah be.
Diogo Dalot.
Diego Dalot.
Bayern Münih topa sahip oldu.
Bale.
Kaleyi deneyecek.
Hayır zaten çok kötü bir vurdu. Kafa vuruşu tel. Tel ara pası.
Goretzka.
Götze. Goretzka. Goretzka, Goretzka abi ne yapıyorsun?
Harikaydı.
Keskin hamlelerle çok iyi koştu.
Bana Trivela pası.
Ama savunma hattında duvara tosladı.
Bruno Fernandes. Ah.
Cesurca mıydı, pervasızca mıydı karar veremedim. İkisi birden de olabilir.
Ve top kaleciye dönüyor.
Neuer havalandırdı. Harika dikledi.
Neuer uzun oynadı.
Kafa vuruşu.
Pasını verdi. Kane geçmeyi başardı.
Harry Kane. Harry Kane. Kane orta derken Sacha Boey kontrol. Sacha Boey. Sacha Boey. Boey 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 ne yapıyor Sacha Boey?
Evet, savunma paçayı kıl payı kurtardı ama ciddi bir sınav verdi.
Davis ah be.
Etkili bir baskı, topu koparmayı başardı. Etkileyici adımlar, inanılmazız ama savunma bu seferlik izin vermedi.
C
İyi okudu, etkili bir hamle.
D Dalot
Kaybedecek bir saniye bile yok.
Go Goretzka. Adını bile okuyamıyorum ya. Adamın.
Substitution.
Anthony, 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 Anthony. Hadi, hadi gel.
Defansın arkasına ilerlemenin yolunu buldu.
Çok güzel pas, çok güzel pas. Çok çok iyi pas yani.
Kane, Kane!
Göz kontrol Kane, hayır.
Vururken aklında gol olduğunu hiç sanmıyorum.
Hayır be. Bak bak ama bak ama bak güzeldi. Bak. Ama bak az önceki ara pası çok iyiydi. Martinez yani.
Maino.
Maino.
Bruno Fernandes ve müdahale geliyor.
Two added minutes has been
Upamecano ara pası.
Tel
Tel.
İçeri yollamayı deniyor.
Şöyle Kane kontrol. Şöyle Sacha Boey.
Boe çizgide ilerlemeyi deneyecek.
Boey, Boey, Boey. Boey. Orta böyle ortası. Çok kötü.
Ve kaleci topu yakalamayı başarıyor.
<laughs> Çok kötü bir orta. Maç bitti işte bu be.
Hakem saatini kontrol etti ve düdüğü çaldı.
Yes be. üç sıfır.
Karşısındakileri resmen dağıtan, dinamo gibi işleyen bir takım izledik.
üç sıfır bitti.
Bomba gibi bir performanstı. Kane maçın adamı ödülünü alıyor. Bu kimse için sürpriz
Maçın adamı mı? Kane mi?
And a quick announcement today that memorabilia from today's match is now on sale Stadium.
olmadı tabii. İzlediklerin hakkında aklındaki düşünceler neler Müjdat? Bayern Münih
Kane maçın adamı seçilmiş.
Çok basit bir taktik kullandı ve rakibini kanatlardan oynadığı açık futbolla çaresiz bıraktı.
Onlar da da
Rakibe zorluk çıkaran tek şey o da değildi.
bizde maçın adamı Kane seçilmiş.
Ikili oyunlar ve verkaçlar da muhteşemdi.
Benimle birlikte olduğu için yorumcu arkadaşım Müjdat'a da çok teşekkür ederim. Yayınımızın sonuna geldik. Herkese iyi akşamlar.
Benim teşekkür etmem lazım.
Evet arkadaşlar. Maçı yaptık. Şimdi sizlere artık video bitirmeme vakti geldi. Şöyle. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma kanalıma abone olmayı, bu videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz.